Efendim, dünkü sohbetimize binen bir izleyicimiz bir sual ediyor. Biraz tenkitli bir sual ama arz edeceğim müsaadenizle efendim. Abdullah Gökçel. Selamünaleyküm. Namazlarda sarığını saran, günlük hayatında sarık sarmayan nurculara utanmalarını söyledi. Peki üstad zamanında üstadın rızası dahilinde girmiş talebeler. Üst, peki üstad zamanında üstadın rızası dahiline girmiş talebeleri üstad sarıkla gezerken onlar normal sarıksız cübbesiz geziyorlardı. Üstad onları talebe dahilinde kabul etmiştir. Bu mesele hakkında ne denilir?
Risale-i Nur bir programdır, bir hareketin adıdır. Risale-i Nur sadece ilmi bir eser değildir yani. Bir Süfyaniyet Komitesi'nin rejimi bid'akâranesine karşı üç kademede Hilafet-i Muhammediye'yi ikame etmek için meydana çıkmış ilahi, Rabbani bir hareketin adıdır. Süfyaniyet dört kademede İslam'ı ortadan kaldırma programına karşı Risale-i Nur üç program, üç devre ile Süfyaniyet'in yaptığı tahribatı tamir etmek üzere yola çıkmıştır. Bu kardeşimizin bahsettiği devre birinci hizmet devresidir. İmanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarma devridir. Ben bunu avamın anlayacağı dilden anlatayım. Bir memleket işgale uğrar, Allah muhafaza etsin memleketimizi ve Müslüman beldelerini. Düşman işgaline uğrar. Nizami ordu yoktur. Osmanlı'nın son zamanlarda nizami ordusu dağıldığı gibi. Her belde kendi beldesini kurtarmak mücadelesine girer. Maraş kendisini, Antep kendisini, Kastamonu kendisini, Düzce kendisini, ilahir. Her belde, her vilayet, her köy, her kaza kendi beldesini düşman istilasından kurtarmaya çalışır. O zaman insanların pantol giydiğine de bakılmaz. Cübbe giydiğine de bakılmaz. Sarıklı olduğuna da bakılmaz. Sarıksız olduğuna bakılmaz. Hatta Müslüman olup olmadığına da bakılmaz. O zaman kendisine yardım eden kurtsa da, ayıysa da, itse de sadece düşmana galebe çalmak maksat olduğu için o gibi şeylere nazar edilmez. Bu bir prensiptir, bu bir kaidedir, bu adetullah'tır. Ama Herkes beldesini temizledi. Vasat bir iman mertebesi meydana geldi. Risale-i Nur'un Eskişehir şeyinde hapishanesinde söylenen söz altı yüz bin eser Anadolu'da tedrisata başlamış. altı yüz bin eser. Ve bu ta bin dokuz yüz seksen altıya kadar artarak, katlanarak gitti. Ondan sonra teksir makineleri çıktı. Onda ben epeyce çalıştım. Ankara'da. Bir mumlu kağıda yazıyorsun, beş yüz nüsha çekiyor. beş yüz nüsha kağıt şey yapıyor, kopyalıyor. Onun da ilahir Risale-i Nur'da üç devre hizmeti var. Bu söylediklerim Risale-i Nur'dandır. Hizmetimiz üç devrededir. Birinci hizmet devresi çete harbi gibidir. Herkes imansızlıktan, iman zafiyetinden bir adamı kurtarmaya çalışır. Hatta o derece ki adamın ahlakı düzgünse onun namazıyla bile meşgul olunmaz. Onun imanına hizmet edilir. Ta ki imansızlığa düşmesin. Ameliyle fasık olsun ama imansızlığa düşmesin. Fasık kurtulur ahirette. Cürmünü çeker, cezasını çeker ama imansızlık ebedidir. Onu imansızlık kuyusundan çıkarmaya çalışır. Üstadın zamanı bu zamandı. Ve üstaddan sonra seksen altıya kadar bu devam etti. Benim bu söylediklerim Risale-i Nur'da yazılı olan şeyler. Bir devre altmış senede biter. on sekizinci lemada yazılı bu. yirmi altıda başlayan neşriyat seksen altıda birinci hizmet devre, yani sırren tenevveret devre dediğim bu. Sırren tenevveret, cehren tenevverete yer bırakmıştır. Nübüvvet kemalatı faaliyeti, velayet kemalatı faaliyetine yer bırakmıştır. Biraz tetkik edelim, biraz tahkik edelim. Şu kulaktan dolma teyp usulünü bırakalım. Herkes bir, bir eğilsin şu işe. Acaba bu abimin dediğinin dışında da bir şey var mı desin yani. Acaba bu koca Bediüzzaman bir abiye, bir, bir abiye sıkıştı mı yani? Yani bir abinin kafasının aldığından başka bir Bediüzzaman yok mu? Bir abinin kafasından aldığından başka bir Risale-i Nur yok mu?
Belki vardır. Ben şimdi ittiham etmiyorum ki. Belki vardır de, belki vardır de. Şüpheyle yaklaş hiç olmazsa. Ve araştır. Bu ikinci hizmet devresi nasıl olacak? Ne zaman başladı? Faaliyeti nasıl olacak? Biz Hulusi Bey'e sorduk. Cemaatin içerisinde, derste, umumi derste sorduk. bin dokuz yüz seksenlerde, seksen bir, seksen iki, seksen üç tarih kesin aklımda değil. Ama seksen beşten aşağı. İkinci hizmet devresi başladı mı efendim dedik. Dedi ki içinizde küçük de olsa ihlas düsturlarını mabeyinlerinde yaşayan bir küçük de olsa cemaat var mı dedi. Yok dedik. Yok, çünkü realite bu. Bugün bir nurcu elini kaldırsın desin ki bizim sınıfta ihlas düsturları külliyen yapılıyor. Birisi elini kaldırsın. Üç kişi bir aradaysa üç kişi. Desin ki biz üçümüz İhlas Risalesini mabeynimizde yaşıyoruz. Ama elini vicdanına koysun, Allah için konuşsun. Öyleyse gelmemiştir dedi. Ölçü birimi. Ondan sonra bir Aczmendi hadisesi patladı. Aczmendi nedir? altmış sene satırdan okuduğumuzu meydana koyma hareketidir. Bediüzzaman'ı meydana oturtma, meydana koyma, mevkiine oturtma hadisesidir. Bütün cihanı küfre alenen meydan okuma hadisesidir. Yahu şu basit cülk kafa kendisini saklıyor da düşmandan saklandığını mı zannediyor? Bunlar saklambaç mı oynuyorlar? Çocukların yastığın arkasına sarılıp da ben eve gidiyordum, bir mazur çocuğumuz vardı. Allah rahmet eylesin. Nerede bu çocuk diyorum ya? Bu çocuk nerede bu diyorum ya? Bu mahallenin muhtarı bu, nerede bu mahallenin muhtarı? Yollar berbat, o berbat. Önce bir dinliyor, ondan sonra kaçmaya başlıyor. Kendi kuvvetine göre saklanıyor. Benden saklanıyor ki ben görmemişim yani. Acaba kulağımda mı diyorum. Kulağımın karşında. Uçuyor, gülmekten kırılıyor. Acaba burnuma mı girmiş diyorum. Düşünmüyor ki ben onu burnuna sığmay, sıkar mıyım? Çocuk kafası işte. Çocuk kafalılığı bırakın, bırakın. Ne onun burnuna sıkarsın, ne ağzına sıkarsın, ne kulağına sıkarsın sen. Sen sap gibi ortadasın, saklanıyorum zannediyorsun. Sizin bütün şecerenizi küfür biliyor. Nedir bu korkaklık? Nedir bu pısıraklık? Nedir bu kendini inkar?
Aç canavara karşı tahabbüp onun merhametini değil iştahını açar. Ondan sonra döner dişinin kirasını ister. Nedir bu yahu? Allah'a şükürler olsun bu yağ, bu yar yıkıldı. Bu sur tarumar edildi. Bugün bir nurcu niye sarığını sarıp ortaya çıkmaz? Neyinden korkar bu? Niye Bediüzzaman'a benzemez, Mustafa Kemal'e benzer bu? Paçal düşünelim, paçal. Bir mühendis kafası. Mühendis önce hesabını kitabını yapar yapar yapar. Ondan sonra kalemi bırakır. Kendisini vatandaş yapar. Düz vatandaş, mühendis değil, düz vatandaş. Benim bu yaptığım olur mu olmaz mı? Düz, düz vatandaş kafasına hüküm, hüküm veriyor. Doğruluğunu ispat odur. Bizim orada bir Ali Yücel var. Bir inşaat yaptı. Kendisinin ifadesi. P T T'ye bir bina yaptı. Vali Fahri Bey Caddesi'nde duruyor o bina. De, dedi ki, ben dedi şey yaptım dedi, işte projeyi hazırlattım, gazımı yaptım, demirleri serdim, beton dökeceğim. Tam o sırada hem kendisinin eniştesi hem forma, forma, formeni izinden dönmüş, bir yere gitmiş, oradan dönmüş, gelmiş bakmış böyle, vatandaş kafası. Ve bakmış, demiş Ali abi bu kaç kat olacak bu bina? Demiş dört kat olacak. Bu demir on dört kata bile fazla gelir demiş. Bu senin attığın demir on dört kata bile fazla gelir. Ulan git demiş, ben bunu bilmem hangi mühendislik bürosuna yaptırdım. Kime yaptırırsan yaptır demiş. Git hesabını düzelt. Lan diyor tereddüde düştüm. Ha, beton dökülecek yani. Tereddüde düştüm. Aldım projeleri gittim. Dedim ki lan siz bana benim oynatıyorsunuz lan. Bu, bu nasıl demirdir ya? Bu, bu nasıl demirdir? Onluk demir yerine otuz ikilik demir atmışsınız. Falan. E, mühendis böyle durdu dedi ki ya sen ne diyorsun? Evet, aldılar hesap ettiler. Aynen o formenin dediği hesaba geldiler diyor. Bir vatandaş gözüyle kendinize bakın arkadaşlar ya. Yani bu, yani şu cema, şu cemiyette İslam'ı hayatınızla izhar etseniz ne olur, ne olur, ne olur, ne olur size ya. Neyiniz gider? Biz o belayı çektirdi Allah bize, şükürler olsun. İftihar ediyoruz. Allah'ın lütfundan dolayı iftihar ediyoruz. Hapse girdik, mahkemeye girdik, yıktık.
Allah yıktı bu duvarı. Korkmayın ya. Sarın sarığınızı, giyin cübbenizi, giyin çarşafınızı. Şu cemiyetin rengini değiştirin. Şu cemiyetin rengini değiştirin. Neyinizden korkuyorsunuz? Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Ben Bediüzzaman'ın talebesiyim demekten de mi utanmıyorsunuz? Bir problem yok. Artık mahkeme yok. Sorgu sual yok. Sürgün ihtimali yok. Öyle bir şey yok. Hapis yok. Bunlar gitti. Bunları Bediüzzaman'ın talebeleri yaptı. Biraz da siz olun, siz, siz. Biz Allah için sizin ahiretinize yanıyoruz. Biraz da siz Bediüzzaman talebesi olun. Biraz ona benzeyin ya. Ya biraz ona benzeyin ha. Hristiyan papazına, papazı gibi giyineceğinize Üstadın Bediüzzaman gibi giyin ya. Bir engel yok. Korkma. Korkma, korkma. Çık ortaya ya. Bundan sonra karakol yok, hapis yok, bilmem yok, yok, bunlar yok. Yıkıldı bunlar. Haberin olsun. Ama ben sana söyleyeyim mi niye çıkmıyor? İslamiyetinden utanıyor. İslamiyet'i hazmedememiş. Evvela kendi duvarını yıkamamış. Kendisi İslam'ı hazmedememiş. Kendisi İslam'ı hazmedememiş. Sarı, kravatı sevdiği kadar sarığı sevmiyor. Pantolu sevdiği kadar şalvarı sevmiyor. Paltoyu sevdiği kadar cübbeyi sevmiyor. Sevmiyor diyorum, sevmiyor. Onun için giyemiyor. Kendi kendini aşamıyor. Kendi benliğini İslam'a teslim edemiyor. Sebebi bu. Sebebi bu. Tedbirdi, vırttı, zırttı işte tebligat yapacaktın. Buna bakkala giderken kime neyi tebliğ ediyorsun? Sabahleyin bakkala giderken hiç olmazsa sarığınla git. Neyi kime tebligat yapıyorsun? Tamam. Hristiyan ruhlu, Hristiyanlaşmış, gavur mu Müslüman mı belli değil. Ona gidip bir şey söyleyeceksin, sen de biraz gavur ol. Bir şey demiyorum. Biraz gavura benze. Ne oluyor sana ya arkadaşım, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Birinci hizmet devresinin iktizası oydu kardeşim. Güzel kardeşim, tatlı kardeşim, şeker kardeşim. Benim canım kardeşim. Ben senin, ben senin ahiretine yandığım için bunları konuşuyorum. Vallahi ne sen gelsen benden bir şey artar, ne gitsen benden bir şey artar. Allah'a yemin ederim ki Allah benim benliğimi değiştirmedikçe bir tek kalsam Bediüzzaman'a benzeyeceğim. Bir tek kalsam Bediüzzaman'a benzeyeceğim. Yeryüzüne bir tek kalsam Bediüzzaman'a benzeyeceğim. Ne gelsen mühimdir, ne gitsen mühimdir. Senin ahiretine yanıyorum beçare. Ha, Üstadın zamanı işte o çete zamanıydı. Ta seksen altıya kadar bir devre altmış senede biter programına göre seksen altıya kadar ne kurtarabilirsen küfürden, fasıktan, fısktan adam kurtarma devriydi. Ondan sonra da o kurtardığın adamlara nizam şuurunu aşılama devridir. Hilafet-i Muhammediye hedefini gösterme devridir. İşte bu da Aczmendi'nin çıktığı seksen altı tarihidir. bin dokuz yüz seksen altı tarihidir. Delilin ne? Beşinci mektup. Sizin tam aksine kullandığınızın içine Allah Bediüzzaman'a, dehasına öyle bir şey yerleştirmiş ki beşinci mektubun adam gibi okuyun, adam gibi. Gazete gibi okumayın. Beşinci mektupta bu yazıyor. Araştırın, bulun. Beşinci mektupta bu yazıyor. Nurcular bir tarikat aleyhtarlığı, bir bilmem ne yapmak istediği zaman hemen beşinci mektubu açar okurlar. Tam tersine onların söylediğinin delilini bitiren ve Hilafet-i Muhammediye şuurunu veren, hedefini gösteren, programını gösteren beşinci mektup. Program yazmış orada, program. Dikkat et. O küçük mektupta programı yerleştirmiş. Ne sual etmişti kardeş?
Ee, dışarıda sarık, içeride sarık sarıp dışarıda sarık sarmayanları neden tenkit ediyorsunuz?
Tenkit etmiyoruz. Niye tenkit edelim? Allah'tan kork da üstada benze diyoruz. Öyle diyorum kendisine. Ne tenkidi? Bu tenkit değil. Hakka davet ediyorum. Hakka davet ediyorum. Bugün Bediüzzaman'a benzemek suç değil artık. Bugün be, ama kendisi Bediüzzaman'ı hazmetmemiş. Kendi çemberini kıramamış. İslam'ın önüne konulan üç tane büyük engel var. Bu inkılaplar yapıldıktan sonra İslam'ın önüne konulan üç tane büyük engel var. Nedir onlar? Bir, kendisi. Kendisini öyle bir asimile ediyor ki rejim, kendisi kendi değerlerinden korkuyor, çekiniyor, çekiliyor, kendi değerlerini benimsemiyor.
Kendi İslam'ından utanıyor. Müslüman görünmekten utanıyor. Birincisi en büyük engel bu. İkinci büyük engel anası, babası, kardeşi, cemiyeti. Levm. İkinci büyük engel bu. Cemiyet engeli. Aa, evladım sen ne yapıyorsun? Ebedi şeyini, istikbalini karartıyorsun. Cemiyetin baskısı, ana baba baskısı, yakın akraba baskısı. Aa, sen de mi cübbe giyin? Senin yedi sülalene artık resmiyette iş yok. Bizim çıktığımız zamanlar söylenen sözler bunlar. Birisi diyor, bizim yedi sülalemize artık resmi daireler yasak. Bizim, bizden şu adam çıktı. İkinci büyük baskı engel, cemiyet baskısı, cemiyet engeli. Üçüncü engel, kanun engeli, devlet engeli, hapis engeli. Bir adam kendisi İslam'ı kabul ederse, İslam'ın değerlerini yaşamayı Avrupa'yı hayattan üstün görürse, kendi içinde bulunduğu küfür çemberini kırarsa, artık ona ne cemiyet baskı yapabilir, kanunla mücadele de ona keyif gelir, zevk verir, eğlence verir, hakimlerle oyun oynar. Kardeşlerim kendi küfürlerini yıkamadılar. Küfür alışkanlıklarını terk edemediler. Kendi küfür çemberini kıramadı. İslami değerleri Avrupa'yı değerlerden vicdanen, kalben üstün hale getiremedi. Hanımını kilise şeyi gibi gezdiriyor, mantoyla. Senin üstadın kadının siperi ve kalası çarşafıdır dediği için Afyon'da dokuz ay hapis yattı. Dokuz ay. Afyon hapsinin esası tesettür ayetidir. Afyon hapsindeki sebebin temeli tesettürdür. Dokuz ay orada çarşaf kelimesinin cezasını çekti. Dönmedi sözünden. Dönek. Dönek. Niye Bediüzzaman'ı terk ettin, o tarafa iltihak ettin? Niye Bediüzzaman'ı terk ettin, öbür tarafa iltihak ettin? Mazeretin ne?
Niye o İslam şehametini o aslan hanımın başından söktün attın? Cumhuriyet'in ilk devirlerinde hükümet meydanlarında olan şey araştırın, buldular arkadaşlar, çıkarttılar onu arşivlerden. Buradan on on beş tane çarşaflı kadın geliyor. Hükümet meydanında çarşaflarını kafalarından çıkarıyorlar, çöp sepetine atıyorlar. Mantoyu, geniş mantoyu giyip gidiyorlar. Niye hanımını böyle yaptın? Niye namusunu korumadın? Bu sözün muhatabı kimdir? Sosyalist midir? Kapitalist midir? Komünist midir? Bu sözün muhatabı bu işin dersini alandır. Evvela biz İslam'ı hazmedelim. Evvela biz İslam'ı hazmedelim, hazmedelim. İslami değerler aziz olsun nazarımızda. İslami hayat aziz olsun nazarımızda. İslami hayat hakim olsun evlerimize. Gerisi bizim düşüneceğimiz iş değil. Gerisi bizi yaradanın işidir. Biz ona kullukla mükellefiz. Biz ona kullukla mükellefiz. Bugün bir otobüste bir sarıklı genç kardeş, kardeşimiz alaya alınıyorsa sebep nedir biliyor musun? İstanbul'da en aşağı üç milyon, dört milyon, belki beş milyon insan hareket halindedir bir günde. En aşağı beş milyon insan hareket halinde. Bir tek sarıklı var, onun için alay ediyorlar. Bir tek sarıklı var, onun için alay ediyorlar. O beş milyonun beş yüz bini sarıklı olsa kim ne yapabilir? Söyle bakayım bana. E tabi beş milyonun içerisinde iki üç tane sarıklı oldu mu onlar da alay ediyorlar. Kendimize gelelim, kendimize. Din şaka kaldırmaz. Din şaka kaldırmaz. Bu amudu nurani şehametini başında taşır. Murakabesini gözünde taşır. Hamiyetini omuzunda taşır. Din şeci insanların varlığıyla kaimdir. Pısırıklıkla bir şey olmaz. Korkaklıkla, karılıkla bir şey olmaz. Sen erkeksin. Sen erkeksin. Erkek gibi meydana çık.
Ne zamana kadar saklanacaksın? Biz demiyoruz tabanca el mitrazıyla ortaya çık. İslam'ınla çık, İslam'ınla, imanınla, hayatınla, değerlerinle ortaya çık kardeşim. Kimse sana terör, teröristlik yap, yap demiyor ki. Gerçi o da terör değildir, cihattır, ayrı mesele. Bugün o gün değildir. Dahilde bu yasak. Peki, İslam'ınla niye iftihar edip ortaya çıkmıyorsun? İşte biz, Allah bize bunu yaptırdı, biz yaptık demiyorum. Allah Aczmendi'ye bunu yaptırdı. Hiç olmasa tenkit etmeyin. Hiç olmasa küfür tarafında bulunmayın. Deyin ki, vallahi bizim paçamız sıkmıyor arkadaş. Bu biraz erkek işi. Bırakın biz karılığımızda devam edek. Biz müşkülül hünsa olmakta devam edek deyin. Hiç kızmayın. Bu tabirlerim ağır değil. Hiç kızmayın. Bu tabirlerim ağır değil. Halinize en hafif uyan tabirler bunlardır. Hiç kızmayın. Başka sual var mı? Dersimize geçiyoruz, buyur.